yüz elli ikinci Mektup. Bu mektup Nakip Seyyid Şeyh Feride yazılmış olup Resulullah'a itaat Allahü Teala'ya itaat demek olduğu bildirilmektedir. Cenab-ı Hak Nisa suresi sekseninci ayetinde Muhammed aleyhisselama itaat etmenin kendisine itaat etmek olduğunu bildiriyor. O halde onun Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem itaat edilmedikçe ona itaat edilmiş olmaz. Bunun pek kat'î ve kuvvetli olduğunu bildirmek için ayet-i kerimede elbette muhakkak böyledir buyurdu. Ve bazı doğru düşünemeyenlerin bu iki itaati birbirinden ayrı görmelerine meydan bırakmadı. Allahü Teala yine Nisa suresinin kâfirler Allahü Teala'nın emirleriyle peygamberlerin emirlerini birbirinden ayırmak istiyor. Yahudiler diyor ki biz Musa aleyhisselama inanırız. İsa ile Muhammed aleyhisselama inanmayız. Hristiyanlarsa yalnız İsa aleyhisselama inanıp ona haşa Allahü Teala'nın oğlu diyor. Bu inanışları ve dinleri kıymetsizdir. Hepsi kâfirdir. Bunların hepsine cehennem azabını, çok acı azapları hazırladık. Mealindeki yüz kırk dokuzuncu ayetinde bu iki itaati ayrı görenlerden şikayet buyurmaktadır. Meşayih-i kiramdan birkaçı aşk sarhoşluğu ve kendinden geçtikleri zamanda bu iki itaatin birbirinden ayrı olduğunu gösteren sözler söylemişlerdir. Birini ötekinden daha çok sevdiğini bildirmişlerdir. İşittiğimize göre Sultan Mahmud-i Gaznevi bütün Asya'ya hakim olduğu zamanda Harkan şehrine yakın gelmişti. Adamlarından birkaçını Harkan'a Şeyh Ebu'l Hasan Harkani Hazretlerinin huzuruna göndermişti. Şeyh Hazretlerini yanına çağırmıştı. Şeyh Hazretleri gelmek istemezse Allahü Teala'ya ve onun Resulüne ve siz Müslümanlardan olan amirlere itaat ediniz. Mealindeki ayet-i kerimeyi kendisine okuyunuz demişti. Sultanın adamları Şeyh Hazretlerinin gelmek istemediğini görerek bu ayet-i kerimeyi okudular. Şeyh Hazretleri buna karşılık Allahü Teala'nın itaatine o kadar çok dalmış bulunuyorum ki Resûle itaat etmekten haya ediyorum. Amire itaate vakit nerede buyurdu. Şeyh Hazretlerinin bu sözü Allahü Teala'nın itaatini Resulünün itaatinden ayrı bildiğini göstermektedir. Bu söz doğru yoldan ayrılmış olmanın alametidir.
Halleri doğru olan büyükler böyle sözler söylemezler. İslamiyetin ve tarikatin ve hakikatin bütün basamaklarında Resulullah'a itaatin Allahü Teala'ya itaat olduğunu bilirler. Resulullah'a itaatle olmayan Allah'a itaatin dalalet, sapıklık olduğuna inanırlar. Yine işitiyoruz ki Mehene şehrinin şeyhi Şeyh Ebu Said Ebu'l Hayr'la oturuyordu. Horasan'daki seyitlerin büyüklerinden olan Seyyid Ecel de yanlarındaydı. Şuuru yerinde olmayan bir meczup içeri girdi. Şeyh Hazretleri bu meczubu Şeyh Ecel'in üst yanına oturttu. Bu hal Seyyid'e ağır geldi. Şeyh Hazretleri Seyyid'e dönerek size olan saygımız Resulullah'ı sevdiğimiz içindir. Bu meczubuysa Allahü Teala'yı sevdiğimiz için yüksek tutuyoruz dedi. Allahü Teala'nın sevgisiyle Resulullah'ın sevgisini ayırt eden böyle sözleri de doğru yolun büyükleri uygun görmezler. Allah sevgisinin Resulullah'a olan sevgiden çok olmasının tarikat sarhoşluğundan ileri geldiğini bilirler. Böyle sözlerin söylenmesine izin vermezler. Şu kadar var ki vilayet derecelerinde yükselmiş olanlarda Allahü Teala'nın sevgisi daha çoktur. Peygamberlerin yüksekliğinden bir şeyler edinenlerde ise Rasulullah'ın sevgisi daha çok olmaktadır. Allahü Teala hepimize Rasulullah'a itaat etmek nasip eylesin. Çünkü bu itaat Allahü Teala'ya itaat demektir.